Arkadaşlar Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Herkese günaydın. Bugün hava boran. Serin bir hava. Biz de bu serinliği fırsat bilerek bahçelere indik. Yani koyun <clears throat> rahat gidebilir. Hava serin çünkü. Burayı <clears throat> bu tarlayı biçmemişlerdi. Ee, bu küçük tarlayı biçmemişlerdi. Yaymıştık. Ee, yaydık ama koyun tabi depeledi. Koyun olduğu gibi kelleyi yatırdığı için koyun tekrar bugün yine geldi. Kelle yiyor. Arpa çok da boylu, başağı da güzeldi. Tam koyunun sevdiği hava. Koyun böyle boran havaları çok seviyor. Çünkü ee, hem yatınca uykusunu alıyor. Aynı zamanda çok rahat yayılıyor. Hava çok güzel. Böyle bu derenin için aşağı olduğu gibi bahçe. Yani eskide bahçeydi. Şimdi sadece ağaçlar kaldı. Ee, elması, kayısı, bilmem şeyler bayağı kurudu. Onlardan kalmadı ama söğüt, kavak, birkaç tane de meyve ağacı <clears throat> mevcut. Cevizler var. Ayakta kalan. Bugün de buralardayız.
Uy- uykumuz geldi herhalde. Esneyip duruyoruz. <clears throat> Herhalde hava biraz nemli. Çok güzel bir hava. Bir yağmur mağmur böyle ufak bir çisenti olursa <clears throat> koyun <clears throat> eee gündüzleri bir, birkaç saat yatar. Akşama kadar yayılır. Akşam yatar. Gayrı şey yapmaz. O kadar eee, sıcak etki, etkilemez koyunu. <clears throat> Yani sıcağın etkileme şeyi herhalde bitti. İlk girdiğinde bu tarlayı yatırdı böyle. Arpayı depeledi. Şimdi yeniden eee, kelleyi buluyor, yiyor. Alta, alta yatırdı çünkü. Yani benim en sevdiğim hava. Boran olması böyle.
Çok rahat yayılır. Kendini de yormaz. Çobanı da yormaz. Sarı boyalı tokları satıyoruz arkadaşlar. Bunlar e, şişek oldu. Ama bir kuzu anası koy, koyun gibi görüntüye sahip oldular. Maşallah hepsi çok güzel etlendi. <clears throat> Bu toklar tam damızlık olacak da var. Bu videoları izleyip de ee, bu almayı düşünen olursa ulaşabilir. Çok kaliteli bir davar olur. Yani yarıdan fazlası da koça geldi. Yani az kaldı. Ko- ko- Koça gelecek tohum. Yani aynı zamanda piyasa piyasadaki eee, piyasadaki tohumlara istenen fiyattan fiyattan da fazla abartılmış bir fiyatta istemiyoruz zaten. Yani biz eee, piyasada bakıyoruz, eee, koyun olmayacak tohlara adamlar istiyor. on beş diyor. Tabi bu şey de var. Ee, on liraya da tohlu bulunur. on liraya da bulunur tohlu. Ancak e, koyun olmaz. Ucuz mal. Yani bizim biz fiyat olarak çok fazla bir şey demiyoruz ama e, da bun, yani bizim tohludan daha hesaplı da alınabilir. Ancak bunun gibi temiz koyun olmaz. Bu damızlık. Yani geleceği var. Çünkü kaliteli hayvan. İçinde bozuk da var yoktur. Böyle çirkin koyun olmayacak bir davar yoktur. on liraya gider alınır. Nasıl alınır? Koyun olmayacak kel, kör, böyle döküntü. Onlardan toplanabilir. Alınmaz değil, alınır. Ancak ee, şey olmaz. E, ilerisi olmaz onun. Şimdi adam örneğin bu tohluyu alacak. Bu şiş, bu tohlu demeyelim, şişek oldular gayrı. Bu şişekler ee, <clears throat> kısır kalma ihtimali sıfır. İçinde tabi çıkar, çıkabilir. Yani koyunda da çıkıyor. Kısır olabilir ancak yüzde doksan dokuz ee, şey vermez. Sıkıntı vermez. Çünkü canlı hem de cins hayvan. Toplamada var değil. <clears throat> Almayı düşünen arkadaşlar olursa kanaldan mesaj atarlarsa iletişime geçerik. Bereket duramıyor, oynayıp duruyor böyle. Hava serin. <clears throat> Koyun bu tarlada yiyeceğini alacak. <clears throat> Depeledi gitti. Şimdi tekrar geri geldi. <clears throat> Öyle. Yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Yalnız bırakmıyorlar bizi. Desteklerini veriyorlar. Ee, yeni katılan arkadaşlara hoş geldin diyoruz. Abone sayımız on sekiz bin yüze yaklaştı. Ancak e, şey düşük. E, böyle görüntüleyen arkadaş, görüntüleme oranı, yorum oranı abone sayısına göre düşük arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <clears throat>